Daha mükemmel bir klip çekebilirdim. Çekebilirdim, çekecektim bu hafta içi ya. Yemin ederim ki Allah belamı versin, sinirden çok beni şu an o kadar çok üzdün ki. Yaptığın çok saçma sapan bir şey.
Alt tarafı bir şaka yaptım. Bu kadar üstüme gelmemen lazım.
Bu bir şaka değil. Bu bir şaka değil. Bu eşek şakası bile değil. Eşek olsan yapmazsın bunu. Eşek olsan yapmazsın. Ben şu an silsem, bulsam, girsem yine aynı bok. Gitti. Yaydın yani şu anda. Şarkı oğlum bari bir parçasını paylaş. Niye hepsini paylaşıyorsun? Klip ne?
Ne anlamı kalırdı o zaman? Bir parçası sen TikTok'ta paylaştın mı?
Hadi diyelim ki ben şu an girdim bak kaç dakika oldu. Paylaştım. Ay sildim, ne olacak? Kaldırdım mı var sen ne oldu? Sen şu an şarkının ilk heyecanını da kaçırdın. Ben şu an kaldırıp bir hafta sonra yayınlasam ilk heyecanı gitti. İnsanlar şarkıyı biliyor.
Ya abi daha iyisini yaparsın.
Ya daha iyisini yaparız, daha kötüsünü yaparız. O önemli değil abicim. Sonuçta ilk iş göz bebeğim gibi olmuş yani. Sen bütün heyecanını kaçırdın yani.
E, tam göz bebeğinde ben varım işte. Klibinde. Daha iyisini yaparsın.
E zaten yapacağım bak. Sana da sözüm olsun. Sen bu boku yedin ya bak. Sen bu boku yedin. Aynen sana yemin ederim bir iki ay içinde gerçekten o kadar güzel bir şey yapacağım. Sen bu boku yemeyecektin.
Biliyorum, inanıyorum yaparsın zaten.
Yaptığın çok saçma sapan bir şey.
Tamam o zaman abartma abicim.
Bir de bu masanın üstünde, bunun üstünde niye klip çekiyorsun sen? Bu ne bu ne?
Abi yavaş yeter.
Elim yavaşını ya.